Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine Melih'le Brawl Stars oynuyoruz. Bu tur galiba dördüncü oluyor. Böyle sürekli bağlantı kesiliyor. Sinirim bozuluyor. Şöyle deneyelim. Oldu arkadaşlar. Şimdi görevli bir karakter seçelim. Hmm. Veya fark etmez. Piper'la oynayacağım ben. Sen uzakçıyla oyna. Hmm, sen bence Brock'la oyna. Evet arkadaşlar. Hazır ver. Hazır ver. Evet arkadaşlar. Melih'le dördüncü.
Sen, sen cool mu seçtin karakter?
Oğlum bu iyi oynuyor diye seçtim herhalde.
Kazanırız inşallah arkadaşlar.
Bir.
Kazanırsa
He, evet. Tam öyle de konuş da.
şimdi ben kazanacaksın.
Evet.
Ağzını patlattım. Şimdi kimse gelemeyecek. Ama bak geldi. Ya öldürdü beni. Şimdi arkadaşım öldü. Hop. Şimdi ben öldüm, polisi oyun.
Evet.
Ay bir tane kaçırdım ben. Ya bazen sağda internet kaçırılıyor. Çok ilgi gidiyorsunuz.
Kaç.
Arkadaşlar arkadaşım öldü, kaçıyorum. Kaç dedi, ben de kaçıyorum.
Burada dur, burada dur. Tamam mı?
Geliyor mu?
Kaç şuradan. Öldürürsün. Al onu. Tamam ben de geldim.
Ya beni öldürdü.
Ben kaçayım mı lan buradan? Geldiğinde kaçarım. Al. Taktiğe bak be. Arkadaşlar. Oo.
Oo, Melih iyi gidiyor. Sen de ben iyi gidiyorum.
Vur.
Oo. Ay.
Dur burada. Dur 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 dur. Kaç. Çok kötü gitti.
Kafamı bir yer yaptı ki.
Neyse üçüncü olduk galiba.
Aa.
Dördüncü olmuşuz. Ben Piper'dan çıkıyorum.
Dördüncü oldu.
Arkadaşlar ben en iyi oynadığım adamı seçeyim. Bakayım bakayım. Dur gözüm kapalı seçeyim. Yine mi Piper çıktı ya?
Frank'ı işte. Frank Frank.
Şimdi Pam'le oynayayım bir turda.
Ben de şunu seçeyim.
Hadi hadi başla.
Bana da ver lan.
Ne?
Yok bir şey.
Arkadaşlar üç dakika olmuş şu an.
Ay. Ya. Şimdi iyi güzel gidelim ben ya. Daha bebeğim. Ay.
Ağlama lan. Ölürsün. Melih artık öldürürse, vurursa ölür yani.
Hemen saklanırım.
Saklan saklan. Kaç şimdi. Evet. Tamam.
Nasıl saklan da buradan yürü.
Tamam, biz yine şuralarda duralım.
Geliyor geliyor.
Kaç kaç. Gelsin. Aa, o topu gitmiş. Kaç. Şu yandan gir. Kaç şimdi. Dört takım kalan sayısı. Birazdan şu önümüzdeki hazine kutusunu alırız. Tamam hadi. Hazine kutusunu alıyoruz.
Tamam.
Ya birlikte öldürün.
Baba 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 baba. Benim buradan saate ben. Ne dedi olan adam bu. Ne yani. Şey diyor galiba. Hmm, senin ben.
Kaç kaç kaç. Sen kaç.
Burada saçma bir yer yok ki.
Melih. Ah be.
Saçma bir yer yok. Hey. Saçma bir yer yoktu.
Evet.
Ama yine de üçüncü olmuşuz.
Evet.
Kazandık aslında.
Ka- tekrar oynadı.
Ay neyse.
Neyse. Neyse karakter değiştireyim ben de.
Lan bence de. İstersen bence ilk ona basmayalım. Para kazanmanı istiyorsa.
Hmm.
Evet. On, on, ona, ona basan
Sava Aa, ben knockout açıyorum. Knockout aç, knockout. Knockout şurada, şurada. Şurada.
şey söyleyeceğim.
Knockout'ta bana Frank yakışmaz abi.
Ee, şey şey düğme var yani ona basınca şunlar gelmiyor.
Ha, ben Lou ile oynuyorum. Çok önce çıkarmıştım. Lou ile Squeak kar- kardeş gibi duruyor. Belki bir iki üç video daha gelir Melih'le. Ay Melih'le iki üç diyorum. Bayağı video gelir herhalde. Bir on on beş olur bu Brawl Stars oynama şeyi.
Oy, biraz Ama ben öldürürsün.
Melih öldü arkadaşlar. Vur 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 vur. Öl bakalım. Öl bakalım sen bir git. Amber sen beni vurmaya mı çalışıyorsun? Eski oldlardanım ben.
Badam, badam. Gel şuraya. O şurada saklanıyor bak.
Arkadaşlar siz benim eski oyun oynadığımı bilirsiniz.
Ya şurada.
Çok kötü oynarım o zaman.
Şurada şurada.
Burada değil.
Şu anda orada geçtim ben böyle. Dünyaya
Bu belki bu adam vurur.
Belki büyük. Belki bu yamaz.
Belki de vuramaz, evet.
Belki de. O çok güçlü çünkü. En çok güçlü. En büyük. Söyleyeceksin de.
Oo Gale. Ah be.
Ben, ben sana demiştim.
Oğlum demedim bir şey.
Ne?
Daryl. Şuraya gelen ölür. He işte bu be. Ölüyorsun işte bu be. O ne lan? Aa, son Amber kaldı.
Ha, bak. Sonunda kaldı. Ne demek?
Oo.
Ya.
Yes.
Ben sana demiştim kazan.
E demiştin kazandım aynen dedin.
Şimdi ne olacak?
Hadi hadi. Vur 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 vur.
Saat.
Bunu Daryl'e öldüm ya.
Belli ölüyorum ben. Belli. Ee, e, aynen öyle.
Biz iki kromatik dolanıyoruz valla.
Üstünü kullansana. Ha, adamlar gelmedi. Onun adam ya hala şu hesaptan bu var. İzlesiniz. İzle.
Ben şimdi Lou'yu biraz şey yapayım şöyle. Evet tamam. Gücüm yerine geldi. Yine Brock'la Amber kalmış. Oo. Amber'ın yerini tespit ettim.
He, Ember ölecekti. Ember.
Yes! Turu kazandık.
Kazandı.
İşte bu be.
Ya ama bu Olamadı. Evet star.
Yes, yeni tur. Üç kişi daha evet dedi. Biz böyle bir iyi bir ekip olduk ve. Can doldur Melih kaç.
Bunu
Adamı tek bırakıyorsun ya.
adam ölür.
Senin yüzünden olur.
Ölür. Hemen
Neyse tamam, biz birlikte dolanıyoruz Melih.
Hemen hemen ne istiyoruz şimdi?
Tamam Melih, biz birlikte dolanıyoruz, gel burada dur. Adamlar geldiğinde sıkacağız. Melih, siz gidene kadar bayağı çekeriz değil mi video?
Evet.
He?
Hı hı.
Like atmayı unutmayın bu arada arkadaşlar.
Ya dur e, gitme orada seni patlatacağım.
Öl.
Orada seni. Öldü seni. Öldüler seni. Ben adama niye alıyorsun benim adamını?
Arkadaşlar bu turu kaybettik.
Otur. Benim arkadaşımı şey yaptı.
Evet.
En baştan oynuyoruz. En baştan devam et.
Senin adamın hangi adamdı? Lan!
Ne?
He, Squeak kromatik değildi. Keşke üç kromatik dolansaydık.
Ben e,
O biz bunu öldürürüz rahat. Piper gider. Piper'ın şeyi gidince çok kötü oluyor. Abi ben Lou'yla çok iyi oynuyorum ya. Arkadaşlar üçü de çektik. Üçü de izlemeyi unutmayın. Üçüncüsü Brawl Stars Melih'le.
öldü.
Evet arkadaşlar, bu turda öldük şu an. Lan oynayamıyorum he.
Bunu kim yaptı? Bunu da kim yaptı? Mamaya ha. Ha ben orada. Öldüm.
Yes.
İki tur. Dokuz beş var mı? Bak ya. Kesinlikle. Yapıyorlar.
Yes. Yes.
Nasıl? Nasıl? Ya? Sayıya çıktı ya.
Hiçbir şey çıkmadı arkadaşlar. Arkadaşlar. Ay.
Sen kaçıncısın?
Dur bir. Arkadaşlar şu dur bir.
Aa bak ben senden ben senden öndeyim.
Evet. Arkadaşlar şuna şu kulübe katılabilir misiniz lütfen?
on beş.
Kasarız her gün. Yani bazı günler. Lütfen.
Evet.
Bu kulübe lütfen katılın arkadaşlar. Melih'le birlikte bu kulüpteyiz. Değil mi Melih? Lütfen. Arkadaşlar. Arkadaşlar daha oynayalım mı?
Biraz daha oynayalım.
Arkadaşlar son bir tur daha, birkaç tur daha.
Ee, ondan sonra kaldığımızda çekelim mi?
Yok.
Yani e, biz e, ş, ş, mesela çocuklar mesela onun şarkısını yapmışlar.
Arkadaşlar bu son turumuz değil mi Melih?
E, bu şey yapmışlar.
Tamam Melih.
Oo, kaleci. Temsilci. Bunu oynuyor. Hey. Evet. Kaldır şu topu. Kaldır şu topu. Kaldır şu topu. Kaldır. Kaldır. Gol. Ve Imbo. Ember. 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 Gerçekten öyle ya.
Sen susamıyor musun Melih? Abi ya direkten döndü o da.
Poyraz. Sen eğer adamın kalesine geç, ben de sana atayım. Nasıl sen de kaleye at, tamam?
Zaten ben nereye atıyorum?
Ya.
Arkadaşlar bu son turumuzdu. Ama bu kulübe katılmayı unutmayın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz. Bay bay de.
Bye bye.
Like atıp abone olmayı unutmayın.